İlk giriş noktası olarak idrar kaçırıyorum diye geliyor.
Evet.
Tamam mı? Şeyi söyleyemiyor. Yani o anatomik defektleri, vajina daraltma, sıkılaştırma olmak istediğini utanıyor, hala utanıyor.
Evet.
Muayeneye geldiğinde ya, ya ama idrar kaçırması yok, ben bunu ameliyat edemem diyor. Hocam bir toparlama da yapabilirim. Bak onu, bak onu sonra söyleyebiliyor.
Toparlama. Bu şey gibi burun operasyonu yapacaksın. Aslında benim burnumda deviyasyon vardı.
Bravo, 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 bravo.
Deviyasyon için geldim ama şu küçük kemiği de birazcık törpü.
Bravo, bravo. Bu o kadar normal bir şey ki. Yani belki biz hep işin içinde olduğumuz için bu kadar normalleştiriyoruz ama en azından bunlar da bir vesile oluyor. Ya bundan utanmayın, sıkılmayın, çekinmeyin.
Evet.
Yine diyorum bu bir hastalık değil. İçine siniyorsa hiç dokunma, dokundurtma. Ama en ufak bir soru işareti varsa bunun çözümü var. Ya kadın kocasından utanıyor ya.
Evet, kocasından utanıyor da sevgilisi.
Ya şimdi normal, kolay değil. Üç tane doğum yapmışsın. E, genital bölgenin eskisi kalması mümkün değil yani. Mümkün değil. Oranın bir toparlanmaya ihtiyacı var.